İyiymiş.
<laughs> Nasıl doktor bey?
Ameliyat çok başarılı geçti. Çok şanslıymış. Aldığı yara organlarına zarar vermemiş.
Ay ay ay. Görebilir miyim oğlum ben?
Bu gece yoğun bakımda tutacağım. Ama merak etmeyin, hayati bir tehlikesi de yok. Geçmiş olsun tekrar.
Oh çok şükür. Sağ olun doktor. Çok teşekkürler.
Adem Bora'nın durumu ne acaba?
Evet, onun bilgisini aldım. Kendisi hala ameliyathanede hanımefendi.
Abi gözümüz aydın.
Hay Allah'ım. Hay Allah'ım.
Kardeşim, Esma Hanım gözümüz aydın.
Şimdi ben anneme söylersem inat eder. Sen konuş da burada beklemesin, perişan olmasın, eve gitsin.
Geceden beri bir sürü şey geçti aklımdan. Beni yine yalnız bıraktın diye ne çok kavga ettim kafamda seninle. Kızdım. Çok kızdım. Kırıldım. Söylendim. Ama korkmak hiç aklıma gelmedi Fikret. Çünkü sen döner gelirsin nasılsa hep. Bu kez de geleceksin. Değil mi? Böyle gidersen hiç affetmem seni. Duyuyor musun? Bize bunu sakın yapma Fikret. Çocuklarına dönmek zorundasın, bize dönmek zorundasın. Sakın beni böyle yalnız bırakayım deme. Ne olur.
Bitince haber verirsiniz.
Bir şey dedi mi?
Serum bitince haber verirsiniz dedi, o kadar.
Adem.
Fikret.
Adem. Adem.
Fikret. Ha. Buradayız oğlum. Buradayız, tamam.
Adem. Adem nerede?
Fikret, biz yanındayız oğlum. Korkma. Tamam mı?
İyi mi Adem abi? Adem'i.
Fikret, Adem iyi, onu da ameliyata aldılar. Ama merak edecek hiçbir şey yok durumunda. O da çok iyi.
Allah kahretsin.
Ben ne yapacağım? Ben doktor çağırıyorum ben.
Fikret oğlum. Kavga mı ettiniz siz? Fikret, Adem'le kavga mı ettiniz oğlum?
Hayır abi. Ben başkasıyla kavga ederken Adem araya girdi. Beni kurtarmak için araya girdi, orada yaralandı. İyi mi abi? İyi mi Adem? Adem iyi.
İyi, iyi. Adem iyi. Adem iyi, merak etme. Ben onunla da ilgileniyorum, tamam mı? Şimdi yanına gideceğim onun.
Git abi.
Tamam, tamam Fikret, tamam.
Abi.
Her şey düzelecek. Her şey düzelecek oğlum, tamam.
Yine gidemedim.
Hele bir gitseydin. Fikret, çok korktum. Çok korktum.
Fikret nasıl, iyi mi?
Daha uğrayamadım. Önce sana bakayım dedim.
Sevgilim? Ne oldu? Fikret'e bir şey oldu.
Uyandı.
Ay şükürler olsun. Ay şükürler olsun.
Konuşabiliyor.
Anlatabildi mi size bir şey?
Adem'in olayla herhangi bir alakası yok. Hatta Fikret'in hayatını o kurtarmış.
Nasıl? Nasıl o kurtarmış?
Fikret bir kavgaya karışmış. Adem de oradaymış. Adam bıçakla Fikret'in üstüne geldiğinde Adem araya girmiş. Efendim Özgür. İyi, iyi. Durum iyi. Ben Okan'ı da aradım ama ulaşamadım. Benim adıma durumu bildirirsen sevinirim. Hiç kafam yerinde değil benim şu sıralar. O yüzden biraz kafayı toplayayım, ben sonra arayayım seni. Olur mu? Peki.
Sen git istersen ya Fikret uyandığına göre. Üstünü başını değiştirirsin, bir kendine gelirsin.
Şahap İpek'in yanında kalmak istedi biraz. Ben de kalmak istedim ama aklı çocuklarda kalmasın diye kalktım geldim. Sizin de kafanız yerinde değil zaten. Hay Allah'ıma şükürler olsun. Allah'ıma şükürler olsun. Fikret'i. Ya göze geliyoruz Esma'cığım, göze geliyoruz. Ya şu hale bak, düğünü beklerken.
Ne düğün ayol?
Ne var yani hani bunca zamandan sonra bir nikahla geçiştirmezsiniz diye düşündüm ben. Öyle.
Biz hastaneye mi gitsek?
Ah işte Faruk geldi. Hayırdır?
Nasıl?
Fikret uyandı.
Allah'ıma şükürler olsun.
Oh, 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 oh. Oh, ne dedi yani, ne diyor doktor, ne dedi? Çocuk iyi mi? Bir şey söyledi mi? Nasıl yani? Ha, niçin çağırmıyorsunuz canım hastaneye?
Tekrar uyuttular anne. Dinlenmesi gerekiyor. Uyandığında o anı yaşadı tekrar ve zor zapt ettik.
Ne olmuş yani, bir şey anlattılar mı acaba ya?
Fikret Adem'le konuşmak için onu çağırmış meyhaneye. İşte biraz konuştuktan sonra herhalde ortam mı gerilmiş, bir şey olmuş. Sonra Adem çıkmış. Oradan birileri Fikret'e dadanmış. Bıçak falan çekmişler. Sonra birden Adem kapıda belirmiş, içeriye dalmış. Bıçakla Fikret'in arasına girmiş. O arada Fikret de yaralanmış zaten. Yani eğer Adem araya girmeseymiş ben olacakları düşünemiyorum bile. Allah korusun. Yani biz şu an Fikret'in hayatını Adem'e borçluyuz.
Ne bu şimdi? Ha? Bu ne? Ne bu? Hayatın oyunu falan mı bu? Sanki bütün bunlar onun yüzünden başımıza gelmemiş gibi önce konağa borçlandık. Şimdi oğlumun hayatına mı borçlanacağım?
Adem dönmeyebilirdi anne.
Benim oğlum da dönmeyebilirdi, ölebilirdi. Bugün Fikret oradaysa, o haldeyse hepsi Adem'in suçu. Adama bak. Adam hem celladımız hem kurtarıcımız. Ne yapacağım ben şimdi? Minnet mi edeceğim, lanet mi edeceğim? Ne yapacağım ben? O Allah'ın belasına ben ne yapacağım şimdi?
Ah yani işte. Ya iki ucu pis bir değnek yani.
Ben ne diyeceğimi bilmiyorum artık. Yukarı çıkıyorum müsaadenizle.
Esma. Esma'cığım. Hayatta da.
Ay sen uyandın mı benim bebeğim benim? Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım benim cennet kokulum. Gel bakayım benim meleğim. Ay benim aşkım. İyi ki varsın. İyi ki varsın. Allah seni bütün dertlerimi unutayım diye mi gönderdi? Yüzüne baktığımda bana iyi gel diye mi geldin sen? Ha? Şükredeyim diye mi geldin? İyi ki varsın yavrum. Annen olmazsa, sen olmazsan, ha bir de o kıvırcık kardeşin. Siz olmasanız ben nasıl atlatırdım bütün bunları?
Faruk? Hani dinlenecektin tatlım?
Dilara nasıl oldu?
Yani. Allah'tan Nurgül abla sakinleştirici bir çay yaptı da onunla biraz uyuyabildi hiç olmazsa. Ama iyi değil.
Demek ki hala seviyor.
Birine sinirlenmekle silmek arasında çok büyük bir fark var Faruk. Hep sevdik ki onu. Hiç vazgeçmedi. Dilara'nın sevdiği ve gördüğü taraf Adem'in bu akşamki haliydi demek ki Faruk. Bizim göremediğimiz Dilara'nın da hiç vazgeçmediği o taraf.
İkidir can borçluyuz adama. Kavganın ortasına dalmış. Of. Bu adam iyi mi kötü mü anlayamadım. Bir insan bu kadar uçlara savrulur mu ya? Bizi seviyor mu sevmiyor mu ben çözemedim. Ben ilk kez birini çözemedim yani.
Daha o çözemedi kendini de ondan.
Pardon hayatım.
Faruk Bey, yarınki toplantılarınızı erteledim. Aklınız burada kalmasın.
Özgür özgür işten merak etme.
Allah. E ben dedim ona mesaj atma diye. Bir sürü işin gücün var, derdin var. Bir de işle mi uğraşacaksın? Özellikle de söyledim yani.
Ben aradım hayatım. Yarın bir sürü toplantı var. Onları iptal ettim. İşte organizasyon falan yapıyoruz ya.
Ha. Kızmış.
Ha, kızmış.
Özgür kızmış.
Ne?
<laughs> Allah'ım. Kadın olarak kızmış yani. Yani cinsiyeti kızmış. Ne? Niye söylemiyorsun?
Yani yeri olmamıştır ne bileyim.
Yo vardı yeri. Bir sürü konuştuk ya seninle. Hani Akif'e anlatırken falan. Niye söylemiyorsun? Ben de adam beklerken bir anda kız görünce ne olduğumu şaşırdım.
Ciddi olamazsın.
Ciddiyim gayet.
Hayatım o çombalak. Yani çocuk bizim Okan'ın yeğeni. Kıskanıyor olamazsın herhalde. Ha?
Yahu kıskandığımdan değil de bir söyleseydin yani. Ne kıskanacağım Faruk, Allah Allah. Ne sırıtıyorsun? Sırıtacak bir şey yok burada.
Bence var. Bence var da şu an tadını çıkartamayacağım. Sen bunu bana bir ara hatırlat. Ben bir konuyu açayım. Hı? Allah'ım. Gel buraya deli.
Ay ben neler yaptım oğluma.
Sütlaç mı o?
Ha, en sevdiğinden.
<laughs>
Koy onu oraya. Gel annem sen. Aç ağzını bakayım.
Yok yok Dur olmaz olmaz.
ağzını.
Abla şimdi yemeyeyim çünkü börek yiyeceğim.
Tamam o zaman.
Nurgül abla. Ha. Güllaç yapmamışsın.
Güllaç mı?
Abim en çok güllaç sever.
Ah şimdi olacaktı ki böyle cevizli, üstüne nar.
Yalan. Bak aklıma gelmedi değil ha. Ama sütlaç var diye yapmadım. İşte benim kafa. Dur şimdi. Ben Mustafa'yı hemen gönderiyorum. Getiriyor, yapıyorum, getiriyorum. Dur sen.
Allah aşkına dalga geçiyorlar seninle.
Gerek yok.
Dalga mı?
<laughs> Ya ordu doyar bunda, yapma gözünü seveyim.
Allah bunlar ne?
Ay hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sen merak etme, bu evde hiçbir şey atılmaz. Sen bunların hepsinden bol bol ye, bir an önce ayağa. Hadi bakayım sen. Hadi.
Hadi ye.
Hoş geldiniz. Amcasının antenlisi. Sen mi geldin?
Amcasının gülüsü.
Ah.
Ne haber millet?
Hayatım.
Oh.
Selam abi, hoş geldin.
Hoş geldin abi.
Hoş geldin.
Nasıl Fikret?
İyiyim abi ya, sağ ol.
Kızım. Nasılsın hayatım?
İyiyim balım, sen?
İyidir. Özgür'le konuştum. Bugün biraz ferahlamış işler ha.
Ha evet, sağ olsun. Çok rahatladı. Vallahi kel başa tarak gibi kız ha.
Ay o ne be?
Ay <laughs> öyle derler. Hani böyle saçını böyle hep bir tarafa böyle uzatanlar, böyle tarayanlar var ya, ondan öyle derler. <laughs>
Ben sana dedim ya bu kız cabbardır diye. Bak bana boşuna kızdın sen.
Vallahi billahi. Yani cebine koy gezdir. Öyle bir kız yani.
Adem'den haber var mı abi?
Merhaba çocuklar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Oo. Maşallah masada da yok yok yani.
Nurgül ablalar biraz döktürmüşlerdi. Hastamız vardı. Hoş geldiniz.
Merhaba Osman.
Kalkamıyorum böyle uzaktan şey oldu ama kusura bakmayın.
Fikret, çok şükür çok iyi gördüm seni. Merhaba canım. Esma nerede?
Onun vakıfta işleri vardı da oraya gitti.
Ah, çok iyi, çok iyi. Ben de sizinle yalnız konuşayım istiyordum. Yoksa Esma'nın yanında bunları konuşmamız mümkün değil.
Hayırdır?
Hayırdır, hayırdır.
Çocuklar şu düğünü ocak başında yapalım diyorum. Çok vakit geçmedi mi?